Verben Fidancılık, Fidan ve Hayat programını sunar.
Değerli dostlar, Köy TV ekibinden hepinize hayırlı günler diliyoruz. Fidan ve Hayat Projesi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Tarsus'tayız. Çiftçimiz için en mutlu günlerden bir tanesindeyiz. Nedir? Hasattayız. Gerçi ekonomik şartlar ortada. Bu şartlarda çiftçinin çok yüzü gülmüyor ama buna rağmen en azından bir yılın emeği var. Kayısı hasadındayız. Biliyorsunuz biz Verben Tarım'la beraber yaklaşık bir senedir Köy TV'de Fidan ve Hayat Projesi'ni başlattık. Türkiye'deki özellikle meyve yetiştiriciliğine farklı açıdan bakmaya çalışıyoruz. Birçok konuları ele alıyoruz. Bugün de burada hasadı konuşacağız. Yanımda ilk sözü ben Verben Tarım'dan Atakan Bey'e vereceğim. Onun haricinde dostlar var. Güzel bir söyleşi olacak. Müdürüm, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz tekrardan Cemil abi. Köy TV ailesi olarak hoş geldiniz tekrardan. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bahçeyle ilgili önce bir senden bir bilgi alalım.
Evet.
Çeşidimiz nedir? Bahçedeki yaşı kaçtır? Bir önce bilgi alalım. Ondan sonra dostlarla sohbet edelim. Seninle teknik olarak bitiririz işi.
Eyvallah.
Evet.
Neredeyiz? Tarsus Sucular Köyü'nde Orange Ruby, Alyanak, Aldeniz veya Crazy Red dediğimiz veya Perfect Red dediğimiz kayısının hasadındayız. Bahçemiz 5 yaşında. 5 yıl önce dikilmişti bura. Burada daha önce bağ vardı. Tabii katma değeri yüksek olduğu için daha sonra meyve yetiştiriciliğine geçildi. Bugün de dediğiniz gibi yani en mutlu günlerimizden bir tanesi hasattayız. Bu yıl yani çiftçiler için çok zor bir yıldı. Gerek işte soğuklarla mücadele. Yani ağaçlar uyanmaya başladıktan sonra gelen bir soğuk oldu. Bunun gibi böyle hani yüksek yerlerde veya mikroklima yerlerde meyve vardı ama ancak bunun dışında işte bizim ova dediğimiz Mersin, Tarsus Ova dediğimiz bölgede zararlanma çok fazlaydı. Çiftçiler bundan dolayı çok muzdarip oldu. Onun dışında Mut bölgesinde yine kayısılarda, yine Hatay bölgesinde kayısı, şeftali, nektarin grubunda burada çok büyük hani zararlanmalar oldu don olayından dolayı. Ama çok şükür hani olan yerlerde de hem meyve kalite hasadı bakımından hem fiyat bakımından biraz yüz güldürüyor dediğiniz gibi.
Evet. Peki tekrar döneceğiz. Bir Serkan Bey'di herhalde, değil mi?
Evet.
Bahçe sahibimiz. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk. İsmim Serkan Bozoğlu.
Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii hasattayız. Çiftçinin en mutlu günü.
<laughs> Evet, evet, evet,
Ne kadar <laughs> yüzümüz zor gülse de mazot oldu 30 lira, bilmem ne oldu ne kadar ama bütün buna rağmen maliyetleri, bütün buna rağmen insanlar üretmeye devam ediyor.
evet. İşçilik maliyetleri. Evet.
İsterseniz bir bahçeyle ilgili, bölgeyle ilgili Bizim Verben'le ilgili tanışma hikayeniz, onlarla olan çalışmalarınız genel olarak neler söylersiniz?
Evet, biz Verben Tarım'la uzun zamandır tanışıyoruz. Fidan çeşitlerimizi hep onlardan temin ediyoruz. Tabii bölge olarak fidanları, anaç yapılarını, fidan yapılarını kaliteli almak, doğru çeşit, uygun yere doğru çeşitleri diktiğiniz zaman tabii ki de sonuçlar da güzel oluyor.
Evet. Doğru bölgeye doğru çeşit. Sonuçta güzel.
Burası bizim Sucular Köyü'nün en soğuk bölgesinden birisi. Burada her çeşidi dikemezsiniz. Çünkü soğuk olduğu için erkenci çeşitleri diktiğiniz zaman çiçeklenme döneminde soğuk geldiğinde verim alamıyorsunuz veya bazı bölgeleri soğuk vuruyor. Fakat Verben Tarım'ın sayesinde buranın soğuklamasını göze alarak biz bu çeşidi buraya diktik. Bu yıl soğuk olması vesilesiyle bizim ağaçlarımız çiçekleri biraz daha geç açtı. Soğuktan sonra açmasından dolayı verimimiz çok iyi oldu. Biz memnunuz şu anda. Tabii fiyatlar biraz ufak tefek sıkıntılı olsa da, maliyetler dediğiniz gibi çok yüksek olsa da biz memnunuz yani, çok şükür halimiz iyi.
Şu anda borsa fiyat ne civarda şu anda ortalama fiyat?
Şu anda kayısı 10 liradan biz pazarlama yapıyoruz. Fakat bu bizi çok da tatmin etmiyor ama gene de iyi yani.
Evet.
Yani artan gübre fiyatları, ilaç fiyatları
Yani gübre her şey, her şey.
Ya girdiye göre zaten hesapladığınız zaman 30 lira olması lazım. Çünkü Türkiye'de her şey %300 arttı.
Evet, evet
Evet.
maalesef.
kesinlikle.
Evet.
Ama şu anda 10 lirada, 10 lira bandında satıyoruz.
Evet. Çiftçimizin bir şeyi var hep seneye diye. Bir ümitle beraber.
Çiftçinin senesi bitmez derler.
Seneye bitmez.
Evet öyle.
Evet.
Durum bundan ibaret.
Peki bölgede nasıl durum genel manada? Hem soğuktan etkilenme olarak hem de kayısıyla ilgili şu anda bir pazar oluştu mu bölgede veya başka ürünlerle ilgili? Siz bölgenin sonuçta insanısınız.
Şimdi bizim bölgemizde nektarin pazarı çok yüksek.
Hı.
Akabinde şeftali, erken çıkan şeftali, daha sonra kayısı ve
Diğer meyveler geliyor.
diğer erik türevleri
İşte yeni dünyadır, eriktir, onlar geliyor.
geliyor. Ama nektarin had safhada. Kayısı pazarı da fena değil. Yani eğer diğer Hatay ve Atakan Bey'in dediği gibi Mut bölgesine karıştığında biraz fiyatlar aynı anda.
Mut. Şu an fiyatların biraz dalgalı olmasının nedeni de o. Biraz piyasaya arz fazla. Hani stok olduğu için biraz fiyatlarda düşüş var ama işte yani malı siz Serkan Bey'in yaptığı gibi Budama zamanında olsun, işte ilaçlama zamanında olsun, gübreleme zamanında olsun, yerinde doğru zamanda doğru ilacı kullanarak yaptığınız zaman, kültürel işlemleri doğru yaptığınız zaman, seyretme işlemlerini doğru yaptığınız zaman ortaya böyle kaliteli bir mal çıkıyor. Yani bu fiyatta da yani ihracatçı bunu zaten istiyor. Hani üreticiyi biliyor en azından, çünkü bu işin daha kaliteli yapıldığını biliyor. Herkes üretiyor ama herkes kaliteli üretim maalesef hani çeşitli nedenlerden dolayı yapamıyor. Ondan dolayı yani buradaki meyve şeyi güzel. Yani kalite, tonaj ve şey çok güzel yani.
Bir de para etse hepimiz mutlu olacağız.
Evet.
<laughs>
Yani zaten
<laughs> İlla para para para.
Para, evet. Mikrofon, evet.
dikkat ettiyseniz yani bizim bakımlarımız çok iyidir. Ağacın meyvesi tepeden aşağı aynı kalitededir.
Evet, evet. Maşallah şey çok güzel.
Evet.
Gönyeden çıkmış gibi hepsi yeşil.
Tabii tabii aynı kalitededir. Yani bu tabii ki ziraat mühendisimiz Atakan Bey'in
Takım iş.
tabii bilgileri sayesinde. Tabii bizim işçilerimizden sorumlu Erhan arkadaşımızın en büyük emekçi bunlar.
En büyük şey onda zaten.
<laughs> En büyük yük bu, patron bu.
Patron bu.
Şimdi hani sabahın bir saatinde işçileri toplanması, buraya getirilmesi, burada işin organizasyonu,
Buraya gelip organize etmesi.
Evet.
Yani
aslında asıl yük Erhan'da, ondan sonra işte Serkan. Biz daha çok böyle üst kısmındayız ama asıl şey
Genel anlamda
yani müteahhit bu.
Müteahhit mi?
<laughs> Ustabaşı ben, <laughs> işçi.
<laughs> Usta.
aha amelemiz.
İşçi.
ama genel anlamda ekip
<laughs> Allah razı olsun, evet.
Yani tabii ekip çalışması.
çalışması, yani ekip olarak.
Buranın da 3. hasadı. Ağaçlarımız çok verimliydi. Ama her şey tabii ki doğru ilaçlama, doğru gübreleme. Yani ne fazla vereceksin, ne erken.
Evet, doğru çeşit.
En başta zaten doğru çeşidi uygun yere dikmek.
Evet.
Yani çiftçi gelip burada, aa bu ağaçlar çok güzel olmuş, ne kadar vermiş.
Aynen öyle.
Bu çeşidi alıp farklı bir yere kendi kafasına göre diktiği zaman bu verimi alamayabilir.
Evet.
Alamaz da zaten. Yani
Ve buraya biraz da erken çiçek açan bir şey atsa burası donacak.
tabii yani mesela şimdi
Evet.
Çevrede var.
yemişlik olarak benim dikmiş olduğum şeftali var, nektarin var.
Nektarin var.
Yemişlik olarak diktik ama yiyemedik bu sene.
Evet.
<laughs> Bu yıl yiyemedik.
Soğuktan dolayı.
Mesela benim yan bahçem, kuzenlerimin olduğu yerler. Onlar biraz erkenci çeşit. Onları soğuk vurdu. Onlar çok etkilendi. Yani bu bölgede etkilenmeyenlerden biriyim. Tabii çok şükür.
Peki, teşekkür ederim. Evet. Yayına hoş geldiniz. Sizi de bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Asıl patron sensin, benim anladığım bu. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz Köy TV ekibi olarak. Biz çiftçi Erhan Köse.
İsminizi Erkan Bey, evet.
Biz genelde çiftçi arkadaşlarımıza hasat dönemlerinde ve hasat öncesinde seyreltme, örnek veriyorum bağcılıkta filiz alma, yaprak toplama bu gibi işlerde yardımcı oluyoruz.
Yaprak kaldırma, filiz alma.
Serkan Bey'in de dediği gibi biz genelde Serkan arkadaşımız da aynı zamanda Genelde arkadaşımızın işlerini yapıyoruz.
Evet.
Ekip olarak geliyoruz. Elimizden geldiğince sabah bir şekilde başlıyoruz. Öğlen saatlerinde bir gibi falan iş durumuna göre yeterli hasadı topladığımızda mesaimizi bitiriyoruz. Olası bir durumda yine ekibimizle yetiştirmeye çalışıyoruz.
Devam ediyor.
Burada önemli olan biz istenen hasadı bahçeden çıkarabilmek.
Evet.
Bu konuda işçilerim de sağ olsun elinden geldiğini yapıyor. Biz arkadaşlarımızı bu konuda da memnun ediyorsak ne mutlu bize. Çünkü onlar da emekçi arkadaşlarımız. Biz onlara bağlıyız aslında çiftçi olarak.
Tabii canım.
Yani onların emeği bizden daha çok. Yani çalışanlar olarak.
Onlar toplamasa kalırdı aldı abi yapacak. He.
Kesinlikle yani bunları göz ardı etmemek lazım. Onlar da en az bir çiftçi kadar uğraş veriyorlar. Bir aile olarak işte annemiz, bacımız dediği hesap hepsi bir aile gibiyiz. Yeri geldiğinde dertleşiriz, iş dışında oturur konuşuruz. Bu şekilde işleyişimiz devam eder.
Evet. Peki nasıl meyveler nasıl? Tabii siz sonuçta bir farklı yerlerde iş yapıyorsunuz. Tek buraya değil.
Evet, meyveler Serkan Bey'in de dediği gibi burada kalite çok yüksek bu sene.
Bu bahçe nasıl?
Biz geçen sene de geldik ve tonaj da iyi olmasına rağmen meyve kalitesi çok iyi geçen yıla göre. Girdiğimiz bahçeler bu sene güzeldi. Soğuk olmayan bahçelerdi, soğuk almayan, dondan etkilenmeyen. Yani biz hasatlarında yardımcı olduk. Arkadaşlar hem toplarken memnun oldular. Çiftçi sahiplerimiz belki piyasadan etkilenenler oldu ama genel anlamda memnunlardı durumlarından.
Evet.
Şimdi Ziraat Mühendisi Atakan Bey'in de dediği gibi önemli olan bölgeye hangi çeşidin nasıl gideceği, nasıl ekileceği o tabi daha etkili. Biz bu anlamda bu sene girdiğimiz bahçeler güzeldi ya. Biz de memnunduk çalıştığımız arkadaşlardan. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan işte yavaş yavaş hasat dönemlerinin sonuna yaklaşıyoruz artık bölgemiz olarak söyleyeyim. Artık bundan sonra bağcılarımızın işi başlar. Üzüm hasadı devam eder. Meyve işi çünkü bayağı bitmek üzere. Bakalım Allah nasip ederse biz yine işimize devam edeceğiz.
İnşallah. Kolaylıklar diliyorum.
Aynen.
Evet müdürüm, şimdi biraz seninle sektörde konuşalım.
Sağ olun.
Tabii biz işte Serdar Bey'le ilgili her zaman şu söyleniyor. Meyvecilik coğrafyasını değiştiren adam.
Evet.
Aslında yaptığımız birçok programda, mesela en son yaptığımız programda Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu ile ilgili bir farklı meyve ile ilgili, meyve yetiştiriciliği ile ilgili farklı bir çalışmadan bahsetti.
Çalışma. Evet.
Çok da ses getirdi. Bu çok da etkili oldu. Buradan hareketle biz aslında bu programdan amacımız şuydu. Sadece kayısıda veya işte meyvede grubunda değil.
Şeftali aynı, evet.
Türkiye'deki tarımla ilgili de nereden neyi nasıl üretilecek veya nasıl yapılacak bu planlanması lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buradan hareketle biz kayısı bahçesindeyiz. Bundan sert çekirdekleri de bunun içine katabiliriz. Toprak hazırlığından fidan seçimine kadar ve bakıma kadar genel şöyle bir sizden dikkat edilmesi gereken hususlar neler? Çünkü hem işin içindesin, hem fidancı boyutun var, fidan boyutun var, hem de işte teknik hizmetler veriyorsunuz, bahçe hizmetleri veriyorsunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Şöyle senden bir 10 dakikalık, 5 dakikalık bir değerlendirme rica edelim.
Şimdi şöyle işte burada İlk başta da bahsettik, ilk programlarımızda bahsettik. İşte toprağın çeşidine göre anaç seçimi, uygun anacın seçilmesi, daha sonra onun üzerine uygun çeşidin, yani bölgeye uygun çeşidin seçilmesi şeklindeydi. Burada da yapılan oydu zaten. Yani bölge çok erkenci bir bölge, fakat erkenci bölgenin böyle dere kısmı dediğimiz soğuk bir yer. Burada illaki çiçeklenme dönemlerinde zararlanmalar yaşanabiliyordu. Yaşandı da bu sene zaten. İşte bu çeşit etkilenmedi. En büyük şey de göstergemiz de o zaten. İşte doğru yere doğru uygun ve doğru çeşidin seçilmesi şeklindeydi. Daha sonra işte fidan kısmında danışmanlık hizmetlerinin olması. Yani sadece şeydi, fidanı diktik bitti, öyle bir şey yok bizde. İşte fidan dikiliyor, daha sonra taclaması yapılıyor. Daha sonra yönlendirme dediğimiz kargılama işlemleri yapılıyor. Tabii dönem içerisinde birkaç defa işte yaz budamalar olsun, iç budamalar olsun, bunlar yapılıyor. Yaklaşık yani 2 sene zarfında ağaç artık meyveye oturuyor ki burası 5 yaşında şu an. Meyveye oturduktan sonra da işte ilaç uygulamaları, gübre uygulamaları devam ediyor. Onun dışında ağacın yüküne göre seyretme uygulamaları devam ediyor. Daha sonra en nihayetinde işte hasatta geliyoruz. Hasatta da meyvenin zararlanmayacak şekilde, yani üst üste çok böyle koyduğunuz zaman birbirine zarar vermeyecek şekilde, ambalajlama şeklinde en güzel şekilde pazara sunulması. Yani hedefimiz bu zaten bizim. Şu an yani en güzel günümüzdeyiz dediğiniz gibi.
Evet.
<clears throat> Yani yılların verdiği bir emek, emeğin sonunda gelen bir yemek var burada. Allah hayırlı bereketli inşallah. Dediğiniz gibi bahçenin ilk kurulumundan itibaren bugüne gelene kadar çok zorlu bir süreç. Ama bu basamakların doğru adımlanması gerekiyor. Doğru bir şekilde, doğru insanlarla yapılması gerekiyor. Ve sonuçta böyle güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Evet.
İnşallah bundan sonraki yapacağımız işlerde de zaten bunu en güzel şekilde devam ettireceğiz bizler.
Peki bir de şunu soracağım. Tabii özellikle kayısıdayız. <coughs> Kayısı özelinde zararlar ve hastalıklarla mücadele çok önemli bu konuda.
Evet, evet kesinlikle.
İşte bir kültürel mücadele var bu işin boyutu. Bir de işte ilaçla mücadele.
Aynen.
Burada çiftçilerin dikkat etmesi gerekenler var. Mesela ben dikkatimi burada çekti, çok güzel. Feromon tuzakları kurulmuş.
Bahçemizde evet Akdeniz meyve sineği Ceratitis capitata'ya karşı burada biz çekici yem tuzağı kullanıyoruz. Bu hem şeyde yani çiftçi için bir gösterge oluyor.
Ya bahçede ne var görüyorsun.
Tabii kesinlikle kesinlikle. Zaten böyle hani 10-12 günlük periyotlarda ilaçlamalar yapılıyor. <clears throat> Hani gerek mantar ilaçlamalar, işte gerek insektisit dediğimiz böcek ilaçlamaları yapılıyor. Bunun yanında işte yapraktan besleme veya damlamadan gübreleme şeklinde uygulamalar yapılıyor. Üreticimizin burada yaptığı yani Akdeniz meyve sineğine karşı bir uygulamaydı. İşte bu tür şeyler yani yapılırsa, doğrular bir araya gelirse, doğru tek zaten. Doğrular bir araya gelirse sonuçta güzel oluyor zaten.
İyiye ve güzele gidiyor yani bu şekilde işimiz. Burada yaptığımızda dediğim gibi yani Akdeniz meyve sineğine karşı bir şeydi, uygulamaydı. Tabi bunun dışında şey de yapılıyor. Yani il ilçe tarım müdürlükleri hem Akdeniz meyve sineğinde işte bölgemizde bağcılık da var. Salkım güvesine karşı onlar da erken uyarı sistemlerine bakaraktan <clears throat> üreticilerimize gerek SMS yoluyla veya duyuru ilan yoluyla bir şekilde ulaşıyorlar. Yani belli bir ekonomik zarar eşiğine geldiğinde işte üreticilerimize diyorlar ki işte ilaçlamalarınızı yapın. Ondan dolayı hani bir zararlanma görmeyin şeklinde. Biliyorsunuz çünkü Akdeniz meyve sineği de olsa veya diğer zararlar da olsa ihracatımızda büyük ket vuran şeyler yani bunlar. İşte bunlara önlemlerimizi aldık mı hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz tabii.
Evet. Tabi burada ihracat demişken işte biz de özellikle <coughs> Serdar Bey'le de bu konuyu birkaç defa işledik.
Evet.
Bizim en büyük sıkıntılarımızdan başında da kaliteli ve kalıntısız ürün yetiştirmede problemler yaşıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu konuda çiftçimizin dikkat etmesi gereken hususlar neler? Mesela duyuyoruz işte hepimiz haberlerde Rusya'dan geri döndü, Almanya'dan geri döndü veya orada ortadan yok edildi veya geldi iç piyasaya sürüldü.
Evet. Evet.
Bunları hepimiz duyuyoruz. Yani burada ihracata giden özellikle malda, tabii bizim iç piyasada da bu olması lazım. Sonuçta bizim insanlar, çoluğumuz çocuğumuz da bunu yiyor.
Kesinlikle. Biz de yiyoruz bunu tabii.
Burada özellikle dikkat edilmesi gereken hususlar neler?
Burada dikkat edilmesi gereken hususlar bir ihracata yönelik ve iç piyasaya da olsa yani her ne şekilde olursa olsun sonuçta insan sağlığı yani bu.
Evet.
Yani ruhsatlı, ürüne ruhsatlı, reçeteye tabi, çünkü şey de var yani siz gidip kendi başınıza bir ilacı alamıyorsunuz. İlk önce bahçenize getirdiğiniz danışman veya ziraat mühendisi kimse geliyor, bakıyor hangi zararlı varsa veya hangi hastalık varsa ona karşı gözlemlerini yapıyor. Ondan sonra reçete yetkisine sahip kişiler reçetesini yazıyor. Daha sonra ruhsat almış, ürüne ruhsat almış ilaçlarla ilaçlamalar yapılıyor. Burada dikkat edilmesi gereken yapılan ilaçlamalarda son ilaçlamayla hasat arasındaki süreye dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de ürüne ruhsatlı ilacın atılması gerekiyor.
Ve o dozda atılması, o da çok önemli.
Tabii tabii o doz çok önemli. Yani uygun ilaç, uygun zamanda, uygun ilaç, uygun doz şeklinde ilaçlamaların yapılması gerekiyor. Üreticilerin burada dikkat edilmesi gereken kesinlikle yani ruhsatsız bir ilacı kullanmayın ki özellikle son yıllarda zaten bunlar ön plana çıkmaya başladı. Serdar Bey tabii kesinlikle.
Sahte ilaçlar, gübreler, evet.
<clears throat> Zaten en sonunda şimdi Serkan Bey ihracat şeyini yaptı, hasadını yaptı. Mal ihracata gidecek. Gitmezden önce işte üretici kayıt defteri dediğimiz bir defterimiz var. Attığımız ilaçları oraya yazıyoruz. İlgili reçete yazan kişi imzasını atıyor. İşte il ilçe tarım müdürlüklerindeki arkadaşlar kontrolünü yapıyor. Daha sonra ihracat belgesiyle beraber gideceği ülkeye gidiyor. Yani bu Rusya'da olsa, Almanya'da olsa veya başka bir ülkede olsa bu şu demek. Yani aldığınız üründe, yiyeceğiniz üründe, tüketeceğiniz üründe herhangi bir ilaç kalıntısı yoktur. Güvenli gıda Güvenli bir şekilde tüketebilirsiniz. Bu demek. Bunu da zaten yani üreticilerimizin dikkat etmesi gereken dediğim gibi ruhsatlı ilaçların kullanılması ve süre.
Ve süre. Son hasatla.
Hasatla şey arasındaki son ilaç arasındaki süreye dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Biraz da Verben'den konuşalım. Şu anda yenilikler tabii Serdar Bey durmuyor. Birçok farklı çeşitler, farklı ürünler getiriyor.
Evet.
Neler var biraz Verben'de yenilik olarak?
Yani biraz daha böyle orta erkenci, orta geççi pazara doğru ürün portföyünü genişletmeye çalışıyoruz.
Yani herkesin ürün arz ettiği zaman değil de o ürün olmayan zamanda herhalde.
Hani yıl tabii biz yıl boyunca tabii o da çok önemli.
Evet.
Yani o boşluk zamanlarını değerlendirmek çok önemli. Bunun dışında bir de işte hani o şeyi periyodu bizim atıyorum bölgemizde Mayıs 1 <clears throat> veya seradan başlarsak 30 Mart işte 30 Mayıs şeklinde bir takvimimiz var. Ama bunun dışında işte bizden sonra Haziran, Temmuz, Ağustos gibi dönemlerde de bu dönemlerde de kaliteli, tonajlı, raf ömrü uzun çeşitleri piyasaya sunmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz.
Evet.
Bizi takip edin <laughs> diyoruz artık.
Peki, evet. Peki son olarak şunu sorayım. Özellikle biz tabii bunu çok da konuştuk. Çok da sektörde tartışılıyor. Şöyle bir konu var. Ya tüplü fidan mı, tüpsüz fidan mı? Fidan seçiminde aslında burada kaliteli fidan demişti Serdar Bey işin hakikati.
Evet, doğru fidan kesinlikle.
Doğru fidan. Evet. Yani burada bir ilk fidan seçiminde çiftçimizin çünkü ilk bahçe kuruluyor. Ana emek siz bekliyorsunuz işte örneğin cevizden bahsedeyim. Üçüncü sene alakasız bir şey çıkıyor ortaya.
Fiyaskoyla sonuçlanabiliyor, evet.
Evet. Burada fidan seçimi ve tüplü tüpsüzle ilgili neler söylersiniz?
Yani şöyle fidanın tüplü veya açık köklü olması önemli değil. Önemli olan fidanın sağlıklı olması. Ben en baştan beri bunu söylüyorum. Siz tüplü fidan da dikseniz, açık köklü fidan da dikseniz bu zaten hasat süresi de aynı. Yani meyvenin çıkma zamanı da aynı. Meyve gelişim süreci de fidanın gelişim süreci de aynı. Siz yani doğru fidanı doğru yerden aldığınız takdirde, sertifikalı, ürün patentliyse patentli aldığınız takdirde fidanın yani vay torbalı, vay tüplü, vay açık ama yani açık köklünün handikapları da var. Bunları zaten daha önceki programlarda değinmiştik biz.
Konuştuk.
Bir de hani yılın her döneminde piyasaya arz ettiğimiz saksılı tüplü dediğimiz fidanlar var. İşte topraktaki belli şeylerden etkilenmeyen, hastalık ve zararlardan etkilenmemiş şekilde torf kukupit içinde yetiştirdiğimiz fidanlarımız var. Yani fidanın sağlıklı olması daha önemli. Doğru yerden alınması daha önemli. Faturalı ve sertifikalı olması daha önemli.
Evet.
Sonuçta ikisi de meyveye yatıyor, <laughs> meyve veriyor. Siz yani faturalı sertifika aldığınız takdirde aldığınız firma veya firmamız aldığınız ürün garantisini de veriyor zaten. Yani çeşit doğru çıkmasında, anacın doğru çıkmasında, meyve veriminde biz zaten hani sürekli siz de görüyorsunuz biz sürekli hani yıl boyunca arazideyiz zaten. Hani üreticilerimiz istediği zaman bize ulaşabiliyor. Biz üreticilerin arazi takiplerini yapıyoruz, arazi ziyaretlerimizi yapıyoruz Verben Fidan olarak.
Sonuçta hiç şey değil. Yani sağlıklı fidan olsun yeter ki onu her türlü şey yaparız yani büyütürüz, geliştiririz Allah'ın izniyle. Firmamız da zaten bunu yapıyor yani en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz biz de.
Peki çok teşekkür ediyorum. Dostlara teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar, güzel bir söyleşi oldu. Fidan ve Hayat'ta bugün Tarsus'taydık. Kayısı hasadındaydık. Cenab-ı Hak bütün çiftçilerimize hayırlı hasatlar ihsan eylesin.
Amin.
Allah afet vermesin, yüzlerini güldürsün. Çünkü gerçekten çok emek veriyorlar. Alın teri ve emek var. En helal kazançtır benim inancıma göre çiftçinin kazancı. Tabii burada biz bu projeden amacımız şuydu. İKAT'ta başlıyorken, Serdar Bey'le tanışıyorken ya biz işte Köy TV olarak 20 sektörde program yapıyoruz ama bu fidan olayını adam gibi anlatamadık. Yani gerçekten insanlar çok mağdur oluyor. Adam alıyor işte diyelim ki 2000 rakamda yetişecek ürünü, işte 2000 rakam var, 1000 rakamda yetişecek bir fidanı satıyorlar adama. Çok mağdur oluyor. İşte burada gördüğümüz gibi hatta geliyorken yolda biz Atakan Bey'le sohbet ettik. İşte bir muhtarıma selam verdik.
Evet.
Bir tarafta hiçbir şey yok. Bir tarafta diyelim ki etkilenmiş, bir taraf etkilenmemiş. Mesela orada çeşit yanlış diyor ama muhtarım inat etmiş bunu dikeceğim diye. Dolayısıyla böyle örnekler var. Bu programda aslında bizim amacımız çiftçimiz doğru fidanı, doğru çeşidi, doğru zamanda doğru yere diksin, hasat alsın, ürün alsın. Derdimiz o. Ben katkılarından dolayı başta Serdar Bey olmak üzere bütün Verben ekibine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Verben Fidancılık, Fidan ve Hayat programını sundu.